Ekonomist İslam Memiş, açıklanan Fed kararının ardından altın sahiplerine seslendi. Memiş, alınacak kararın ardından altın fiyatlarında bir kırılmanın yaşanacağını belirterek bu sabahı işaret etti. Piyasalar çalkalanırken vatandaşlar her dönem olduğu gibi bu dönemde de yatırımını altına yapıyor. Altına olan ilgi zirvedeki yerini korumaya devam ederken, iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında yukarı yönlü bir grafik sergileyen altın, bir süredir yatay seyir ile piyasadan gelecek haberleri bekliyor. Ancak beklenen gelişme dün gece Amerika Birleşik Devletleri tarafından duyuruldu. Dünya üzerinde altın fiyatlarını en çok etkileyen etmenlerin başında gelen Fed'in faiz kararları, geçtiğimiz ay yaşanan duraksamanın ardından yeniden harekete geçti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, yirmi beş baz puanlık artışla faizleri beş, yirmi beş, beş, elli seviyesine çıkararak yirmi iki yıl aradan sonra faizlerin zirveyi görmesine neden oldu. Alınan karara dair çarpıcı değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yirmi beş baz puanlık faiz artırımının altın fiyatlarına ve emtia piyasalarına nasıl etkilerinin olacağını şu ifadelerle açıkladı. Birkaç haftadır piyasalar yirmi beş baz puanlık faiz artırımını fiyatlarken, aynı zamanda toplantıdan faizlerin sabit bırakılacağına yönelik bir ihtimal içinde gerekli makas aralığı bırakılmıştı. Fed'in faizleri bir aylık aranın ardından yeniden yükseltmesi altın fiyatları için kısa süreli de olsa bir düşüşün habercisi olacaktır. Beklentilerin aksine Yahust paritesi kararın açıklanmasıyla birlikte bir miktar yükseliş göstererek bin dokuz yüz yetmiş üç dolar seviyelerine çıkmış olsa da, yarın, bugün için söylüyor, itibariyle altın tarafında, özellikle ons fiyatlarında düşüş sürecinin başlamasını bekliyorum. Altının şu anda aşağıda test edeceği seviye bin dokuz yüz otuz beş dolar olarak gözlere çarpıyor. Fed Başkanı Powell, toplantının ardından Eylül ayında bir yirmi beş baz puanlık artış daha yapabileceklerini söylemiş olsa da, bu açıklamanın söylem gücü aracılığıyla piyasaları manipüle etme ve doları yükselterek altını baskılama niyeti taşıdığını düşünüyorum. Gelecek aylarda herhangi bir faiz artırımına gidilmeyeceği kanaatindeyim. Bu da demek oluyor ki ilerleyen günlerde düşüş yaşayacak altın, yılın son alım fırsatını bizlere sunacak. Daha önce de söylediğim gibi ons tarafında yıl sonuna kadar iki bin yüz elli ve iki bin iki yüz elli seviyelerinin aşılmasını bekliyorum. Gram altın ve çeyrek altın tarafında ise yaşanacaklar çok daha farklı. Ons tarafında yükseliş görüleceği gibi, yıl sonunda turizm gelirlerinin azalması ve kısa vadeli borçların ödenmeye başlamasıyla birlikte dolar kurunda da bir yukarı hareket görülecektir. Bu nedenle gram altın fiyatlarında çift yönlü bir kaldıraç görülecektir. Bu nedenle yıl sonuna kadar gram tarafında iki bin lira sınırının kolaylıkla aşılacağı kanaatindeyim. Emtia piyasaları içinse genel bir yükseliş trendi başlayacaktır. Altında fiyat düşüşlerin gelecek haftaya sarkmadan görülmesini bekliyorum. yirmi yedi lira sınırını geçemeyen bir dolar kuru olduğunu da düşünürsek, gram, Türk lirası tarafında da alım fırsatları doğabilir.
iki bin yirmi üç yılında son kez dip fiyattan altın almak için bir pencere açılacaktır. Gram altın fiyatında yaşanan rekor yükseliş tüm hızı ile devam ederken rekor üzerine rekor kıran gram altın fiyatı için bir açıklamada Kuyumcular Odası Başkanı tarafından yapıldı. Yaşanan rekor yükseliş sonrası hem elinde altını olanlar hem de altın yatırımı yapmak isteyenler, altın borcu ve düğünü olanlar, yükseliş devam edecek mi, altın bundan sonra düşer mi sorusuna yanıt aramaya başlamıştı. Altına yatırım yapmak istiyorum diyen kişilere yönelik olarak bir yorumda kuyumculardan geldi. Altın fiyatlarında yaşanan dalgalanma vatandaşı ikilemde bırakmaya devam ederken Anka'dan Kemal Onur Atalay'a açıklama yapan Aksaray Kuyumcular Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptığını belirten Yaşar Akbaş, altın fiyatları gram bin yedi yüz, çeyrek altın iki bin dokuz yüz lira, yarım altın beş bin sekiz yüz lira, tam altında on bin altı yüz lira civarında fiyatları seyretmekte. Altın fiyatlarının yükselişe geçmesinin en önemli etkeni Türk parasının değerinin düşük olmasından kaynaklanıyor. Bundan bir virgül beş yıl önce Aralık ayında ons bin dokuz yüz altmış civarındaydı ama dolar o zaman on iki liraydı. Şimdi yirmi yedi lira, dolayısıyla yüzde yüz bir artış meydana geliyor. Eğer Türk parası bu kadar gerilemeseydi altının fiyatları bu kadar yükselmezdi dedi.